Herkese selamlar gençler. Bugün size birinci sezonu anımsatan yeri göstereceğim. Evet. Burayı hatırladınız mı gençler? Burası bizim en eski yerimiz. Ve burayı seçtim. Geri. Ve burayı çok seviyordum. Genellikle güzel bir yer. Ve gene aynı şekilde buraya kurulalım. Buraya kurulacağım. Ve aynı ada, aynı yer, hatta salı yaptığımız aynı yer. Yani her yeri aynı yer ya. Ark Novel daha iyi ya. Hele ki en büyük FPS'e sahip olan bu oyun çok güzel. Hatırlar mıydınız? Buradan geçerdim, buradan giderdim. Şuraya, şuradaki şey bize bakardı. Evet evet, hala bakıyor baba. Hala bakıyor, beni hala unutmamış. Her türlü drop'a giderdik. Şurada bir tane hatta şeyimiz vardı. Bir tane ne diyorlardı. Şuraya bir tane sal koymuştuk. Dev zırhım vardı. Hatta burada bir tane tahta evimiz. Şurada tarım arazimiz. Şurada gübre kutusu vardı. Şurada bir tane saklama dolabı. Şurada bir tane sandık olurdu. Şimdi bunları bırakalım da hadi gelin burada kasılmaya devam edelim. Biliyorum, evet, eski yer daha güzel olacak. Artık eski anılarımız geldiğini anlandı. Yani devam edeceğim. Burada kasılmaya devam edeceğim. Elimden geldiğince burada kasılacağım abi. Ağırlığa vereceğim. Her şeye ağırlığa vereceğim. İlk alet ilk. Görev başladı, ilk alet. Yumrukları seç. Lif toplayacağım. Evet, lif toplayacağım. Aga be, ilk başta buraya seçtiğim iyi oldu. Ama bu sefer arka bitirene kadar böyle yapacağım. İkinci sezon final sezonu bu. Bu sezondan sonra oyun bitireceğim abi. Elimden geldiğince.
Tolga videodayım. Abi ikinci sezonu da aynı yerde çekeceğim. Hatta vallahi bir şey söyleyeyim mi? Aynı yerdeyiz ya. Daha iyi olacak. Bu daha iyi güzel oldu. Hem birazcık da biraz sıç. Hop. 360 derece buradan ve oyun istediklerinden. Yani burayı tekrar kasacağız gençler. Olsun, gene de güzel bir şey olur. Kumaş gömlek, kumaş, kumaş. Çakmak taşı, çakmak taşı, metal, çakmak taşı. Abi aynı yer, inanamıyorum ya. Taşlar var her yerde abi, temizleyelim. İlk başta kamp ateşi.
Yakıt. Bence bu sefer bu base'i buraya kurak, yok ya da gene aynı yere kurak gençler. Yok gene buraya, evet aynı yere koyak ya. Evet abi, şu an metalimizi topladık. Elimizden geldiğince eski yerimizi bulduk.
Şimdi ağacı keselim de abi bu ağaç nasıl böyle geldi ya buraya? O ne lan? Abi inanmıyorum yani.
Oha abi eski yer. Abi eski yer ya. Eski bildiğiniz eski yer. Düz abi eski yer ya. Çok güzel ya. Gençler ateşin üstünde çok zıplamayın çünkü sonuç şöyle oluyor. Yeni görev orta boy bir kuyu. Melo sıfır orta iyi. Navigasyon kılıcına harita başarılı alanlarda işaretlenenlerde erişim çubuğunu avlanan haritayı şey yapın. Ya bu dodolar burada mı bu? Aa evet, dodolar hep burada çıkardı ya. Aga be dodolar.
Ve bir bingo görüyoruz ve bir bingo gördüm. Vahşi bir dodo bulun. Dodo'yu öldürmek. Dodo feda değil. Onu öldürmek için ideal bir silah. Gel lan buraya. Üzgünüm dostum. Uuu. Onu almam lazım. Kardeşim ben şunu alabilir miyim? Şey. Yok yok yok. Sizi saldırmayacağım. Yok yok yok. Sizi saldırmayacağım. Sizi saldırmayacağım. Kampa dönüş, kampa dönüş, kampa döneceğiz yani. Abi en eski yerim burası benim be ya. Seviye atlayacağım. 4 seviye olduk. Şimdiden 5 seviyeyiz. 5 seviyeyiz. Acaba PX'i internet gelince oynar mıyım ya? Sıfır böyle haritalar oluyor ya. Kişi bağlandığında çok güzel oluyor. Hop! Canım gitti mi lan? Gidiyor oğlum, gidiyor. Ben şimdi bunun üstüne çıkıp oha. Oha oha oha. Hayvan gibi canım yandı. Hayvan gibi canım yandı. Fiziksel hasar ve şeye vereceğim en çok. Yani abi deri hayvan gibi toplanacak en yakın şekilde. Lif hayvan şekilde toplanacak. Lifim bitti anasını satayım. Lif bitti. Vallahi lif bitti mi lan? Anasını satayım, lifim bitiyor. Yani lif bitiyor abi, aktör. Abi aktar şunu. Canım hayvan gibi acıkmaya başladı. Nereye kurulmuştuk gençler biz buraya? Evet biz şuraya kurulmuştuk değil mi? Evet evet biz buraya kurulmuştuk. Şunu koy. Tamam, buraya koyulacağız gene dörtlü ev. Dörtlü ev gibisi yok ya. Şimdi lif toplayacağım hayvan gibi. Yani lifi bu saatten sonra da binleyebilirim. <coughs> Binliye de bin yapabilirim yani.
Mecbur Azul mudur Azul? Brokoli tarifi biftek sotesi. Bu ne? Bu yemeği sadece karanlık olduğuna tüketilir. Bu yemek gözlerinde ışık refleksiyonunu aktifleştirir hale getirmesine yol açar. Göz, el, göz rozunu geliştirir ve vücudun aşırı sıcaklığı arındırmasını sağlar. Uyarı. Bu karışmaya alışkanlık yapılabilir.
Aa. Hmm.
Küçük bir piyon ama. Abi anlamadığım bir şey var şu an. Koyayım abicim. Şunu 8 saman kaldı değil mi? Yani saman ya da ilkel balta ya da ilkel şey. Yakın zamanda droplara da gideceğiz. Drop'a da gideceğiz yani. Her gün hava malzeme sandıklarına da gideceğiz. Bu arada eğer böyle Rimmon Airdrop'u açmak için 2 levele ihtiyacınız var. Tamam. Lif saman. Saman çok çıkıyor ha. Saman genellikle tarladan çıkmaz mıydı ya? Minecraft'ta öyle. Ama neden Ark'ta böyle anlamadım. Geber lan sen. Size lazım. Size ihtiyacım var zaten. İki seviye Cararina. Dürbün bulacağız. Şey bulacağız. Yani elimizden geldiğince biyosit. Ay elektrik çarptı. Allah belanı versin ki elektrik çarptı. Lütfen öl. Lütfen öl. Siz çok şeylisiniz. Aa böyle böyle. Burada ölü var. Burada ölü mü var abi? Yok lan canlıymış. Şöyle balıkları vuralım birazcık. Balıkları vuralım. Balıkları vurduk. Güzel helal. Et, çiğ balık, deri toplamamız lazım. Yakın zamanda derilerimiz azalacak.
Arızın meyvesi. Aa, enerjim artıyor lan. Bu ne? Bu nasıl bir şey? Bu organizmadan topla güçlü bir toksit. Bioksin. Yuh! 80 artı 30 can götürüyor. Oğlum bunu yiyen ölür ha. Yiyen ölür abi. Yemeyin bunu. Hatırlarsanız bu toksit topluyorduk. Bir tane toksit ok gelmişti okul yeni. Yeni gelmişti oyuna. Oyuna yine bir tane yeni gelecek bir tane güncelleme var gençler. Toksit ok geliyor. O yüzden topluyorum ben bunları. Yani toksit ok gelecek. Toksit ok gelecek mi bilmiyorum ama gelirse daha güzel avantaj sağlar. Bir de raptorları. Ama şöyle ki oyunlar raptor kalksın. Yemin ediyorum kalksın. Bak ben bunlarla uğraşamam da bu Triceratops değil mi? Evet, Triceratops. Vallahi lan o Triceratops. Evet, Triceratops. Abi kaç ya topuk. Topuk. Abicim sen yani Triceratops'ları şu an saldırmayalım. Yoksa o bizim ağzımıza sıçacak. O yüzden Triceratops'lara saldırmıyoruz. Triceratops'lar yoksa benim... Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu an elimde kaç... Yani odundan dolayı mı oluyor bu gene? Abi bak. Birinci sezondaki dediğin gibi abi. Hayvan gibi odun topluyoruz. Anasını satayım. Anasını satayım. Gene de şu envanter şöyle ya. Sanki şey topluyoruz biz burada. Gençler bir dakika.